Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn'da başvuru geri çekme işlemi nasıl yapılır? Bir başvuru geri nasıl alınır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Bir işe başvurduğunuzda LinkedIn üzerinden gönderdiğiniz başvurunuzu geri alamaz veya değiştiremezsiniz. Doğrudan InMail üzerinden iş ilanınızı yayınlayan kişiyle iletişime geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde ancak yani başvurduğunuz kişiyi bilgilendirme sonucu başvurunuzu geri çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.